Merhabalar. Polenler yani çiçek tozları çiçekli bitkilerin çoğalmasına aracılık eden protein yapısındaki maddelerdir. Polen taneleri gözle görülemeyecek kadar küçük olup bir polen tozunda binlerce polen tanesi bulunabilir ve rüzgarla çok uzak yerlere kolayca taşınabilirler. Her yıl belirli mevsimlerde farklı tip bitkiler polenlerini çevreye bırakırlar. Örneğin çoğu ağaç polenleri, çayır çimen ve tahıl polenleri ilkbaharda ve yaz mevsimi başında yoğun iken, yabani ot polenleri ise yaz mevsimi sonu ve sonbaharda daha yoğun olarak bulunurlar. Polen alerjisi olan kişilerde ne gibi belirtiler ortaya çıkar? Halk arasında alerjik nezle olarak tarif edilen burunda kaşıntı, akıntı, tıkanıklık, hapşuruk, gözlerde kaşıntı, sulanma, kızarıklık, şişlik görülebilir. Aynı zamanda astımlı hastaların astım ataklarını tetikleyebilir. Öksürük, hırıltı, nefes darlığı oluşabilir. Çok nadiren de ciltte kaşıntı, kızarıklık ile seyreden kurdeşen denilen yani ürtiker dediğimiz döküntüler görülebilir. Peki polen alerjisi olan çocuk ve gençler bu rahatsızlıktan nasıl korunabilirler? Polenler gün içinde özellikle sabah erken saatlerde ve öğle saatlerinde yoğun olarak bulunurlar. Yağmur yağdıktan sonraki ilk birkaç saat ve akşam saatlerinde polen yoğunluğu belirgin oranda azalmaktadır. Dolayısıyla polenlerin yoğun olduğu mevsimlerde ve özellikle sabah ve öğle saatlerinde hele bir de kuru ve rüzgarlı hava da varsa mümkün oldukça dışarı çıkmamak gerekir. Açık hava aktivitelerinde bulunmayın ve en aza indirmenin çok büyük faydası vardır. Sportif faaliyetler mümkünse kapalı alanlarda yapılmalıdır. Siperlikli bir şapka takmanın, gözlük kullanmanın, uzun kollu giysiler giymenin büyük faydası vardır. Eve girince bu giysilerinizi değiştirmeniz lazım. Aynı zamanda bol su ile duş almak veya saçınızı ve yüzünüzü bol su ile yıkamanın faydası vardır. Çamaşırlarınızı polen mevsiminde ev içerisinde kurutmak önemli. Kapı ve pencereleri özellikle polenlerin yoğun olduğu saatlerde kapalı tutmanın faydası çok fazla. Arabalarda ve evde polen filtreli klimalar kullanabilirsiniz. Arabada pencereleri kapalı tutun ve polen filtreli klimayla havalanmayı sağlayın. Eğer toplu taşıma kullanıyor iseniz kapı ve pencerelerden mümkün oldukça uzak durmaya çalışın. İyi günler.